Efendim herkese selamlar olsun. Bugün size yoğun bakım ünitesi ile ilgili bilgiler vereceğiz ama ekran başına anneleri davet ediyoruz. Çünkü çocuklarla ilgili bilgi alacağız. İlknur Aslan hanımefendiyi stüdyoda ağırlıyorum ve ona yoğun bakımla ilgili bilgiler soracağım. Adana'dan misafirim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne kadar neşeli olarak biraz önce böyle prova yaparken, içeri böyle girizgah yaparken e, oldu. Ondan dolayı hemen güldük, çok rahat hanımefendi.
Evet.
Ee, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Adanalıyız.
Aslen Ankaralıyım, eee, ama uzun zamandır Adana'da yaşıyorum.
Adana'dan geldik.
Bence ben Adanalı oldum diye düşünüyorum.
Olmuşsunuzdur. Kaç sene?
<laughs> on sene oldu.
on sene falan olunca artık Adana'ya ad- adapte olmuşsunuzdur artık.
Olur. Evet, bence de oldum.
Peki normalde hekimsiniz.
Evet.
Hekimsiniz. E, doçluk falan var mı? Uzmanlık falan?
Vallahi oldu diyelim.
Oldu mu?
Aynen.
Doçentlik de oldu. Harika.
Hayırlısıyla, evet. Çok şükür uğurlu geldi.
Peki bu çocuk, hani çocuk yoğun bakım üniteleri bu doğumdan sonra hani yoğun bakıma alınıyor yoksa bir travmadan sonra mı alınıyor?
Evet, biz, eee, çocuk yoğun bakımda Hımm.
Hani bu küvezler falan yapılıyor ya doğumdan sonra erken doğumlar falan, onları da kastediyor muyuz?
Evet.
Değil.
Yok, biz onları kend eee, daha doğrusu onlar yeni doğan yoğun bakım ünitesi olarak, eee, bakanlık tarafından ruhsatlandırıyor. İlk bir ay, yirmi sekiz gün yeni doğan. Doğum, eee, gebelikten başlıyor hatta erken doğumlar ve doğum sonrası bakım yeni doğan. Biz bir aydan başlıyor on sekiz yaşa kadar, eee, tüm yaş grubuna, eee, on yedi yıl, eee, on yedi yıl on bir aya hitap ediyoruz diyebilirim.
Hizmet veriliyor. Evet, yani aşağı yukarı erişkin, reşit olana kadar size emanet çocuklar.
Bunun içerisine, eee, olana kadar ki tüm yaş gruplarına aynen.
Peki yalnızca travmalar mı oluyor doktor hanım?
Eee, hayır, tüm, eee, eee, kritik yoğun bakımlar sonuçta hastaların yakından takip edilmesi gereken tüm hayati bulgularının yerleri olduğu için burada travma da olabilir, ameliyat olması gereken hastalar da olabilir.
Yani herhangi bir operasyon, ayak kırılma vesaire hepsi dahil.
Her şey olabilir, her şey olabilir. Çocuk yoğun bakımlar tek bir ünitedir genellikle. Diğer bölümlerle işbirliği yaparak, e, beyin cerrahisiyle, kalp damar cerrahisiyle, çocuk cerrahisiyle, diğer bölümlerle hastanede kimin yakından takip edilmesi gereken bir hasta varsa bize haber verilir. Bu bölümlerle iletişim geçip alırız biz hastayı.
Hocam şöyle mi algılayalım? Mesela çocuğumuz e, trafik kazası geçirdi.
Evet.
Acilden giriş yapılıyor. E, atıyorum nörolojik bir şeyse orada e, doktor e, Orada kontrol ediyor ama operasyon sonrası size nakil oluyor.
Değerlendirmesi yapılır, evet. Evet, evet, genellikle.
Değil mi? Doğru mu algılıyorum?
Evet, evet.
Peki hiç yoğun bakım ünitelerine on sekiz yaşından büyüğü acil durumlarda kullanılıyor mu?
Eee, tabii hastanede yer yoksa sonuçta tüm yataklar hastalara hizmet verir.
Peki bu pandemi süresince e, yoğun bakımlar kullandı mı?
Kullandık. Evet, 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 evet.
Büyüklere de kullanıldı mı? Açıldı değil mi? O zaman böyle acil durumlarda açılan.
Evet.
Aslında yani e, çocukları olan yoğun bakım üniteleri aynı büyüklere olan yoğun bakım üniteleri gibi ama orada kendilerine psikolojik olarak destek sağlayabilmeleri için, erişkin olmadıkları için daha böyle kendi yaş alanlarında olsunlar diye, korkmasınlar diye aslında psikolojik olarak.
Evet. Evet, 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 evet. Biraz evet, doğru.
E, yoksa sizin bilginiz
Bizim cihazlarımız da biraz farklı erişkinlerden, daha küçük böyle cihazlar, eee, onların yaşına uygun, eee, monitörler, aynen, ventilatör cihazları, onlar biraz daha küçük.
öyle mi? Solunum, solunum cihazları vesaire.
Ama biz, eee, kendimizde yer olmadığında başka yataklardan, onlar bizde yer olmadığında başka bizim yataklarımızdan almak zorundayız.
Destek alıyor, alınıyor peki. Ne zamandır çocuk yoğun bakım ünitelerine hizmet vermektesiniz?
Evet. Eee, ben kendi elimde, eee, şehir hastanesinin açılmasıyla birlikte beş buçuk yıldır.
Siz şehir hastanesinde mi görevlisiniz?
Evet. Hı hı.
Muhteşem yaptı.
Eee, şehir hastanesinin açılmasıyla birlikte beş buçuk yıl oldu.
Yani mevcut hükümetin yapmış olduğu en önemli hizmet sağlık hizmeti. Bunu kesinlikle yani bunu herhangi bir şekilde mevcut olan iktidar partisine oy vermeyen e, muhalefetteki en ön yargıyla bakan bile takdir ediyor.
Kesinlikle. Eee, her şeyi dışarıda bırakırsak bizim ünitemize yurt dışından, eee, da çeşitli misafirler geliyorlar. Eee, tabii ki Allah düşürmesin ama, eee, herkesi beklerim ziyarete. İnanın tek kişilik odalarda koridorlar a-, ayrı. Eee, herkes tebrik edip gidiyor ve teşekkür ediyorlar bu hizmetleri verdiğimiz, bize değil, ortam oluşturulmasına ve bu hizmetin insanlara verilmesine çok takdir ediyor.
Hocam Filistin'den, Orta Doğu'dan yani Filistin'den, Lübnan'dan, e, Suriye'den, işte e, sizin sınır komşularınızı söylüyorum, Irak'tan falan böyle ağır e, travmatik durumlarda ilk müdahaleleri yaptıktan sonra zannediyorum Adana, Antep, Diyarbakır falan büyük tercih ediliyor.
Lübnan'dan aynen. Çok misafirim olmuştur Avrupa'dan. Evet. Şöyle, bizim, e, o, e, sınır ötesinde de hizmet verdiğimiz bakanlık hastanelerimiz var. Belki duymuşsunuzdur.
Duydum.
Biz Adana olarak onlarla, evet.
Hatta mülki amirlerini bile bizim tayin ettiğimiz için gurur da duydum.
Evet, aynen. Biz onlarla bizzat iletişim içerisindeyiz. Başta Aziz olmak üzere, e, bakanlık hastanelerimiz. Oradaki hekim arkadaşlarımız sıkıntılı bir durumla karşılaştıklarında bizim sağlık sistemimiz yüz on iki üzerinden işliyor biliyorsunuz. yüz on iki aracılığıyla bize ulaşır, ulaşırlar. Bizim eğer yapabileceğimiz, yardımcı olabileceğimiz bir durumsa hasta oradan yüz on iki aracılığıyla bize gelir. Bu her yer için geçerli. Erişkinler için de geçerli. Çok duymuşsunuzdur. Bizim yurt dışındaki vatandaşlarımız bakanlığımız aracılığıyla Türkiye'ye getirilir. Veya yurt dışında bizim, e, bakanlığımız aracılığıyla sağlık, e, hizmetine ihtiyacı olan, E, pek çok bireye yüz on iki aracılığıyla biz ulaşıyoruz. Ben kendi adıma çocuk olarak söyleyeyim. Ben çocuk açısından iletişim içerisindeyim ve olabildiğince e, ihtiyacı olana hizmet vermek üzerine kurulmuş bir sistemimiz var. Çünkü bizim hastalarımız kritik. Bizim hastalarımıza acil müdahale etmeniz lazım. Hayati durumlar söz konusu. Buna ihtiyaç varsa da bizim bu konuda bir şeyler yapmamız lazım. Ee, çok şükür de şimdiye kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Güzel kurulmuş bir sistemimiz var. O sistem üzerinden e, gayet güzel bir hizmet veriyoruz.
Şehir hastanelerinde yanık tedavi merkezleri nasıl çocuklarla ilgili sizin sizin e, kendi ünitenizde var mı hocam?
Var. Evet. Ee, yanık ünitesi ayrı bir ünite olarak kuruluyor. Onların da çünkü e, hem müdahale hem de ekipmanları farklı. E, enfeksiyon durumları başta farklı olduğu için ayrı bir yanık ünitemiz var.
Çok.
Çocuk hastaları oraya yatırıyoruz.
Ha, şehir hastanesinin yatak kapasitesi nedir?
Birlikte çalışıyoruz.
Bilginiz var mı?
Ee, genel yatak kapasitesini çok biliyorum diyemem açıkçası ama ben yoğun bakım olarak e, toplam yüz yirmi küsür yatağımız var. Benim otuz yataklı yoğun bakım ünitem.
Müthiş önemli. Müthiş önemli.
otuz çocuk yoğun bakım ünitesi, üçüncü basamak hepsi ileri seviye.
Müthiş önemli. Ben çünkü yurt dışında iki iki buçuk yıl yaşadım. Fransa'da, İsviçre'de, İngiltere'de, Macaristan'da, Yunanistan'da, Bulgaristan'da bu beş altı ülkede e, ikamet ettim e, işlerimden dolayı. Bunların içerisinde İsviçre dahil olmak üzere, İngiltere dahil olmak üzere, bırakın Fransa'yı, Pasteur Hastanesi mesela dünyaca ünlüdür. Fakat bizim e, hastanelerimiz çok daha iyi hizmet vermekte. İnanılmaz.
Kesinlikle yapılan yatırımlar ve gelişen teknolojiyle birlikte zaten yoğun bakımlar son on yılda gelişti çünkü teknoloji o şekilde ilerledi. Teknoloji geliştikçe yapılan yatırımlarla ve bizim sistemimizin oturmasıyla birlikte e, şimdi hem hastaların sağlık sistemine ulaşması hem de sağlık sisteminin hastalara yoğun bakımda hizmet vermesi daha tertipli, düzenli. Ve inanın e, ben bazen hasta yakınlarına da söylüyorum. Siz hastanızı Amerika'ya dahi götürseniz orada da bu tedaviyi uygulayacaklar. Son teknoloji neyse onu alma ve kullanma şansına sahip olmak, ben hep söylüyorum, bir yoğun bakımcı için herhalde burada çalışmak hayal olmalı ve çok şükür ki bizim gibi birkaç arkadaşımız bu hayali gerçekleştiren şanslı insanlardan birisiyim diye düşünüyorum.
Yüreğinize sağlık.
Verdiğimiz emeğin karşılığında aldığımız yatırımlarla karşılıklı.
Peki bu beyin göçünle ilgili ne düşünüyorsunuz hocam? Sizin gibi değerli böyle hekimleri, e, bilim adamlarını, e, göç yapmalarına ben çok kızgınım onlara ya.
<laughs> Ben düşünmüyorum. Ben biraz belki de o konuda muhafazakarım açıkçası. Başka bir yere gidip oraya alışmak bana ya da burayı bırakmak çok şey olabilir gibi gelmiyor yani.
Mesela bir Filistinli hocam şey yapıyor.
Olabilirliği gibi gelmiyor bana.
Mesela e, okulu bitirdikten sonra ülkesine gitmek için çırpınırken bizim bu kadar e, önemli bilim adamlarımızı, hekimlerimizi yurt dışına gitmelerine ben çok kızıyorum.
Yani tabii ki olmalı. Azerbaycanlı doktorumuz da olmalı, Özbek de olmalı.
Evet.
Biz çünkü Orta Doğu'nun lider ülkesiyiz. Onlar da olmalı. Keşke onlardan bize göç gelse, onların çok yetenekli insanları gelse de gidişlere çok yani kırgınım onlara.
Evet.
Çünkü milliyetçi bir tavrım vardır benim. Ya diyorum ki ay diyorum ya niye gidiyorsunuz diyorum.
Evet, aynı şekilde.
on lira olacağını kazancınız iki lira olsun. Bu ülkede kendinizi geliştirin. Özel hastanelere geçin. Hizmetler verin. Ne bileyim zorunlu olarak özel hastaneler mesela atıyorum iki, iki gün devlette hizmet sorumluluğu olsun. Ama geriye kalan günlerde özel hastanede hizmet verilebilir olsun.
Aksine ben size söyleyeyim mi? Şimdi son dönemlerde dediğim gibi yapılan yatırımlarla ve, eee, teş şeylerle evet, eee, kamuya dönüşte inanılmaz bir artış var.
Teşvikler.
Sayın Bakanımızın da açıklamalarını görüyorsunuzdur belki.
İnanılmaz. Evet.
Biz hep ama burada tabii, eee, dirayet etmek, ısrar etmek çok önemli. Biz de sonuçta buralara kolay gelmedik. Beş buçuk yıl oldu. Ben şehir hastanesinde başlayalı ama çok inat ettik. Yani biz başaracağız bu işi dedik. Hatta bana dedi ki tek başına yapamazsın otuz yatak yeni açılan bir. Hayır dedim, yapacağız. Ekip olduk, birleştik, e, personellerle birleştik. Yeri geldi hep temizlik personeli, hemşiremiz, asistanımız hepimiz bir olmaya çalıştık uzman arkadaşlarımla ve çok sabrettik.
Gönülden alkışlıyorum sizi.
Çok ağladık, çok tartıştık, kavga ettik. Hatta ben derim hep gülerler, çok adam kestim ben buraya ilk başladığımızda derim. Hep gülerler, çok kavga ettik. Ama hep birbirimiz için bir araya geldik. Sonuçta varmak istediğimiz bir yer vardı. Ve bugün geldiğimiz noktada oraya vardık. Ve şimdi bunların görülmesi ve fark edilmesi nedeniyle kamuya dönüşler başladı.
Süper.
Biraz sabretmek lazım. Biraz hemen isyan etmemek lazım. Biraz sabırlı olup güvenmek lazım. Memleketine güvenmek lazım, insana güvenmek lazım, ekibine güvenmek lazım. Çevrene güvenmek lazım.
Mesela biz dün şey yaptık, e, ödül aldık.
Ne güzel.
E, Alsana Haber'de Türkiye'nin en çok sevilen e, YouTube programını ödülünü aldık.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Ve çok hoşumuza gitti tabii ki bu e, bizimle ilgili.
Ne güzel değil mi?
E, ve Kıbrıs Cumhurbaşkanı'ndan aldık. Ersin Tatar Beyefendi'den, Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden aldık.
Tebrik ederim.
Çok gurur duyduk.
Değil mi?
Acayip. Bir de e, geçmişte de Sayın Ersin Tatar'la e, aynı kurumda e, mesai arkadaşlığı yapıyorduk. Ama azmetti, ülkesine geri döndü, siyasete atıldı ve siyasete atıldıktan sonra da Cumhurbaşkanı oldu.
Değil mi?
Yani insan azmettiği zaman her şey olabiliyor.
Değil mi? Evet, evet.
Vallahi onun elinden ödül almak, birçok bakanın elinden aldım, yabancı devlet erkanlarından aldım. Belki yüzlerce ödülüm var.
Duygulandınız değil mi?
Çok hoşuma gitti.
Değil mi? Ne kadar güzel.
Gurur duydum çünkü hem çok naif bir abi gibi bir adamdır. Adam gibi adamdır Sayın Cumhurbaşkanımız. Ee, çok acayip gurur duydum ve e, hani böyle onura onur katılır ya, böyle göz kabarıklığı olur.
Evet.
İşte e, onun için Bizden olmayan insanların da yapmış olduğu başarılar benim o kadar çok hoşuma gidiyor ki. Mesela sizin bu kadar idealist olmanız, e, şehir hastanesinde hizmet vermek istemeniz, tabii ki o bir ekiple orayı canlandırdınız.
İşte onları daha çok görmemiz lazım. Evet. Evet. Evet.
Filmlerde olur ya hani bir ekip böyle, ekip çalışması.
Evet.
İşte öyle olunca çok hoşuma gidiyor bu. Adanalılar için çok önemli bir şey. Herhalde yüz otuz e, yoğun bakım olduğuna göre altı yüz yedi yüz yataklı falan olması lazım hastanenin.
Daha fazla diye biliyorum.
Belki de bin yataklı bir hastane.
Daha fazla bine yakın olması lazım.
Müthiş.
Şimdi hatırlayamadım.
Başhekiminiz kim?
Ee, çok tatlı bir başhekimimiz var.
İsmi nedir?
Süleyman.
Soyadı nedir?
Süleyman, ben Gazi Üniversitesi'nde çocuk, çocuk ihtisas, yani tıp fakültesinde okudum, çocuk ihtisasımı yaptım. Süleyman orada bizim internümüzdü. Bizim iki dönem...
E, soyadı nedir hocamızın?
A, e, ay.
Ya.
Aa, hep çünkü hep abla der bana da, o zaman internümdü. Sonra ben buraya yoğun bakım uzmanı oldum. Abla ben başhekim oldum dedi. Ay kurban olsun ablan sana dedim. Aferin sana. O bana abla der, ben ona Süleymancım derim. Hiç soyadını <laughs> söylemek aklıma gelmemiş.
Ha, vallahi şehir hastane.
Çok özür dilerim. Çünkü yıllardı, yıllar öncesinde.
Tüm e, Süleyman hocamıza da e, ayakta alkışlıyoruz.
Çok tatlı.
Genç herhalde.
Aynen. Süleyman genç ve e, çok örnek aldığım, çok e, iyi bir yöneticidir. Mesela e, karaciğer nakli yapmaya başladık hastanemizde.
Oo.
Evet. E, nakil ekibinin başında kara, geçen de evet
İnanılmaz önemli. Dünyada karaciğer nakli yapan yüz otuz tane hastane varmış. Ben istatistikleri biliyorum.
olabilir, doğrudur.
Ve Türkiye'de bunlardan yirmi tanesi Türkiye'deymiş, biliyor musunuz?
Evet, biz daha önce sevk ediyorduk hastalarımızı.
Müthiş bir şey.
Sağ olsun Malatya'da çok arkadaşlarımız var. Fakat e, hatta geçen e, belki on beş gün falan olmuştur.
Belki rakam olarak e, Avrupa olabilir bu rakamsal değer.
Başarılı karaciğer nakli hastamız taburcu olmak üzere. Evet, hastamızı da taburcu ettik. Geçenlerde nakli oldu hastanemizde, genç bir delikanlı.
Müthiş önemli.
E, ve Süleyman'ın bu konuda çok büyük önderliği var.
Akdeniz Üniversitesi de çok başarılı değil mi hocam?
Hepimizi şey yaptı. Akdeniz Üniversitesi Malatya, aynen öyle.
Malatya'yı da çok duyarız.
Evet, doğru.
Yapılan operasyonlarla müthiş yani oradaki hekimlere de şapka çıkarıyoruz.
Evet, evet,
Helal olsun vallahi.
evet.
Çok karaciğer nakilleri, e, işte başka travmatik o yüz nakli filan, bunlar çok zor operasyonlar.
Nakli, evet, evet.
Çocuklarda böyle şeyler denk geliyor mu hocam?
Ee, yok, ee, yüz nakli ya da o tür şeyler çocuklarda olmadı.
Hani yanma sonucu vesaireler e, yoğun bakım ünitesine geliyor mu?
Evet, yanık sonucu, evet. Evet, çok geliyor maalesef.
İçinizin çok parçalandığı, ulan bu benim çocuğum olsaydı ben mahvolurdum dediğiniz oluyor mu hocam?
Evet. Ya evet, çok oluyor. Bir gün e, nöbetçiydim akşam. Acile bir hasta geldi. Dediler ki, eh buyurun, trafik kazası. E nedir? Araba çarpmış paten kayarken, yüz on ikide almış acile getirmiş. Çocuğun genel durumu da çok kötü.
<gasps> Genel durumu derken tırnak içerisinde hocam ne olmuş yani?
Şimdi asıl sorun ne? Yani bilinci kapalı, bilinci kapalı başını, başını yere çarpmış ve bilinci kapalı komada çocuk.
Gen...
Şimdi olayın vehameti ne biliyor musunuz? Ben tabii bir yandan tedavisini falan planlıyoruz ama şimdi ben bu çocuğun ailesine ne diyeceğim? Aile yok. Ne ailenin çocuktan haberi var, ne çocuğun aileden haberi var. Şimdi bir gün çocuk çıkıyor dışarı, size geliyorlar diyorlar ki çocuğunuz kaza yaptı hastanede. Şimdi benim de çocuğum olduğu için şimdi ben o kadar böyle içim daralıyor.
Çıldırın.
Ben bu aileye ne diyeceğim? Ben hani olayı, çocuğun tedavi kısmı benim işim olduğu için o konuda hiçbir endişem yok. Ama diyorum ki polise, işte çocuğun kimliği falan da yok. Paten kayarken çarpmış. Dedim ki bari birisi üç iki saat, üç saat içerisinde, çünkü akşam vakti karakola gelecektir, söyleyecektir bizim çocuk kayıp, kayıp ilanlarını araştıralım. Gerçekten de iki üç saat sonra biri karakola geldi, dedi ki benim çocuk sokağa çıkmıştı. Çocuk yok. Polisler bizi aradı. Hocam işte şöyle şöyle bir çocuk mu? Dedik çocuk o. Şimdi işte bu kısmı çok zorlanıyorum. Yani bu kısmında çok zorlanıyorum. Yani böyle bu tür böyle hani beklenmedik, ailelerin beklemediği bu tür şeyler, bunlar çok yoruyor. En çok mesela başımı ağrıtan, beni üzen ailelere bu tür haberler.
Çocuğu kurtardık mı hocam? Çocuğu kaybettik mi, kurtardık?
Ee, yok kurtuldu ama e, ben o akşam aileyle görüşürken çok travma yaşadım. Çocuk kadar travma yaşamışımdır yani.
Hocam peki şimdi büyükleri haber verirken insanlar daha metanetli oluyor da mesela yoğun bakım ünitesinde eks olan çocuk aileye nasıl haber veriliyor?
<laughs> Evet, çok çok zor. Çok zor, hele ki böyle beklenmedik olaylarda çok daha zor. Ee, tabii hani e, bazen çok uzun süreçler oluyor, kanser hastaları oluyor. Ee, ne bileyim böyle uzun dönem kronik hastalıklarla uğraşan hasta yakınları zaten hastasının durumunda bir dönem alışmış, böyle karşılıklı o, o ilişki içerisinde oluyor çocukla birlikte.
Ama mesela hiçbir şey yok, bir kaza sonucu geldi.
Fakat aynen işte trafik kazası, boğulma bizim Adana'da çoktur.
Veyahut da düştü.
En sevmediğim şey o kanala atlıyorlar ya. Ay zaten bahar geldi mi ben de stres başlar, boğulmalar gelecek diye. Çünkü çocuk evden çıkıyor, iki saat sonra haber geliyor, kanala düştü.
Ama hocam bu tedbir almıyorlar mı belediye?
Boğulmalar ve trafik kazaları.
Ve buluyorlar araya, geçiyorlar, atıyorlar kendi.
Ne kadar alırsanız alın o kanalda çok, evet, çok geniş bir alan çünkü kanal. Çok büyük bir alan, uzun da bir alan ve çok farklı yerlerde var sulama kanalı şehrin.
Çok mu derin, derin kanal?
De, şey, debisi fazla.
Aa,
Derinliği de var ama debisi fazla. Ee, çocuklar da tabii çocuk akıyor, aynen akıyor.
akıyor tabii, gidiyor.
Ee, benim en Tabii tabii zaten gelenlerin çoğu on beş on altı yaşlarında gençler.
Büyük, yani büyük biri de yüzemeyebilir.
Eğlence gençler için ama e,
Büyükler de yüzüyor mu o Adana'da kanalda?
yok çok büyükler.
Çocuklar atlıyor genelde.
Evet, evet gündüz, yazın gündüz. Trafik kazaları ve boğulmalar benim de, o trafik kazası boğulma dedikleri zaman benim bir tansiyonum çıkar şöyle.
Tabii çıkmaz mı hocam?
<laughs> Tansiyonum çıkar.
Peki hocam şöyle bir şey. Hani geldi mesela bir travmatik bir durumdan geldi, düştü vesaire, trafik kazası oldu. Ee, hastanın Kurtulmak için orada işte görüyorsunuz orada e, iyi e, bilinci yerine geldi. İşte kan iyi, tansiyon iyi, kalp atışları iyi vesaire.
Hı.
Aniden böyle e, yani ailesi kurtulduğunu düşünürken bir anda gelişti. Rabbim tabii ki alın yazısı bu.
Evet, oluyor, olmaz olur mu?
E, aniden eks oldu.
Oluyor.
<gasps> Aileye nasıl haber verilir? Çok zor yani işiniz.
Evet, çok zor. İşte en büyük zorluk orada. Yoksa iş yapmak inanın, e, hiçbiri zor değil bizim için. Çalışmak da zor değil, şey yapmak da ama en büyük zorluk, e, işte birine herhalde vefat haberini vermek.
Çok.
Fakat orada da şöyle bir şey var Seyhan Hanımcığım, çok şükür ki hep söylüyorum ya, e, yapılan, e, yatırım ve kurduğumuz ünite gereği biz biliyoruz ki bir hastaya yapılması gereken bir şey varsa biz orada yapmışızdır. Eğer artık elimiz kolumuz bağlıysa, yapacak hiçbir şey yoksa ondan sonrasında da hep ailelere söylüyoruz, bundan sonrası takdiri ilahidir. Ve biz o gün başımızı yastığa rahat koyuyorsam ben, evet tüm hastalarım için ben bugün yapılması gereken her şeyi yaptım. Bunu söyleyip mutlaka ondan sonra başımı yastığa koyarım. Neyse ki o imkanlara sahibiz. Olmadığımızda da yardım alırız diğer ünitelerden, diğer hastanelerden. Ee, onun için hani bir miktar o insanı teselli ediyor açıkçası.
Peki hocam, bir soru geldi aklıma size biraz önce bunları sorarken. Ee, yoğun bakım ünitesine kendi çocuğunuz gelmiş olsa ne yapardınız?
Hı hı. Herkesin çocuğu ne yapıyorsam onu yapardım herhalde. <laughs> Çünkü onlar, o çocuklar da ben hep derim, personelime de derim, bak bu çocuklar sizin çocuğunuz gibi.
Mesela ben hekim...
Millet, benim çok şey bir lafım, el alemin çoluğu çocuğu size emanet. Nasıl kendi çocuğunuza bakıyorsanız bu çocuğa da öyle bakacaksınız. Gözünüzü, mesela bazen çok kötü oluyor söylediğiniz gibi hastanın durumu. Gözünüzü ayırmayacaksınız bu çocuktan. Ki onu da artık alıştı zaten. Bizim bizimle birlikte çalışanlar da hep bu bakış açısında olduğu için. Mesela alt temizlemekten serum takmaya kadar her şeyi sağlık personeli yapıyor yoğun bakımda.
Tabii.
Öyle olduğu için e, kimin çocuğu olursa olsun inanın çok böyle m, makam sahibi e, büyüklerimizin çocuğu da yatar.
Biri de olmuş olsa.
Sokakta bulunmuş çocuk da yatar.
Vatansız.
Bizim o hastaya ne yapacağımız bellidir.
Helal olsun. Helal olsun.
Onun için zaten birlik olmak oradan geliyor. Biz onu çok güzel sağladık orada.
Niye sordum biliyor musunuz hocam, kendi çocuğunuz geldi mi diye.
Herkese ne yapıyorsam onu yaparım.
Mesela kendi çocuğuna operasyon yapamıyor. Mesela Hayati Akbaş, Profesör Hayati Akbaş, e, genel cerrah ve aynı zamanda estetik cerrahtır. Çok da önemli, değerli bir hocamızdır Hayati Akbaş. Benim bütün operasyonlarımı o gerçekleştirir.
Ee, mesela ona sorduğumda da ya ben eşime de yapamam, çocuklarıma da. Böyle konuşuruz. Televizyonumuzda da altmış küsür tane profesör, doçent vesaire hizmet vermekte e, programla ilgili bize daimi olarak kendi programları var.
Hı. Hı.
E, onlara da mesela sorarım. Derim ki hocam böyle böyle, vallahi çoğu yani yüzde doksanı şunu söylüyor. Kendi çocuğumuza veyahut da kendi e, eşimize yaparken onun sorumluluğunu almak çok zor oluyor. Böyle travmatik akıldan geçiyor operasyonlarda diyorlar.
Hı.
Başlarına gelmiş çünkü.
Belki müdahale olduğu için onların işi biraz daha zor olabilir ama e, yapılması gereken kim olursa olsun.
Siz de panikleyebilir misiniz?
Ben paniklemem pek.
Öyle mi?
Artık alışmışım. Ben e, herhalde bilmiyorum yılların şeyi diyeyim. E, mesela geçenlerde kendi arkadaşımıza, doktor arkadaşımıza müdahale ettik. Yani panikledik mi? Paniklemedik.
Ne oldu?
E, inme inmişti. Eşi aradı, bilinci kapandı diye. E, zaten bizlerle yaşıt doktor arkadaşım, benim hekim arkadaşım.
Kaç yaşında?
Eşi aradı, dedi ki e, pıht, şöyle oldu.
İnme neden iner hocam?
Eşi arayınca bilinci kapandı. Hemen hastanede buluşuyoruz. yüz on iki ile onlar hastaneye geldi. Ben evden gittim. Ben daha önce gitmişim hatta yüz on ikiden. Ambulanstan indirdik. Hemen muayene ettik. İnme inmiş sağ tarafından sol bacağına. O öyküsü de vardı öncesinde zaten. Hemen tomografi, M R falan hemen inmeyi o an gördük. Müdahale ekibi nöroloji, nörolojiyi çağırdık. Aynı gece birlikte anjiyo laboratuvarına girdik.
Operasyon.
Aynen. İlacı verdik. İnme alanındaki pıhtı eridi ve ertesi sabah bilinci açılmış bir şekilde çıktı.
Ne doktoruydu?
Çocuk hekim benim hekim arkadaşım yıllardır birlikte.
Çocuk hekimi. İsmi ne?
Ulaş.
Ulaş Bey, geçmiş olsun size de.
Aynen.
Allah şifa versin çocuklarımıza.
Ben hep derim.
E, emin ellerde inşallah bilinciniz yerinde olarak uzun yıllar hizmet edersiniz.
Aynen. Evet.
E, ne kadar sürdü bu?
Biz, biz sakin olmak zorundayız.
Bu süreç ne kadar?
Nasıl?
Bu süreç ne kadar sürdü o inmenin tedavisi vesaire?
Aynı gece.
Peki
Tomografide zaten inmenin M R tomografide inme alanını gösterip e, şöyle oldu.
inme neden olur hocam? Ani düşünceler, stresler.
Daha önce de bir inme öyküsü vardı. on beş gün önce taburcu olmuştu ama o zaman odak bulamamıştık. Tabii biz orada acil hekimleriyle birlikte diyoruz ki nerede bu, nereden geliyor bu pıhtı, araştırın falan. O anda kalbine e, acil doktorumuz da yanımızdaydı, birlikteydik zaten. Ekoyu getirdik, bir yaptık, kalpte bir tane pıhtı çıktı.
Hmm.
Oradan minik minik atıyormuş kalpteki pıhtıdan. Sonra o pıhtının da tedavisi ne oldu? O daha da bulduk. Kalpten geliyormuş beyne o küçük pıhtılar. Ee, yani biz panik ol, hani uyursan ölürsün diyorlar ya. Uyumayacaksın, heyecanlanmayacaksın. Sen uyursan, heyecanlanırsan yanlış hata yaparsın.
Panik.
Hiç paniğe gerek yok. Ne yapacağım belliyse. Yani korkunun kaynağı bilgisizlik derler. Duydunuz mu hiç? Ben hep yıllardır onu derdim.
Tabii tabii.
Korkunun kaynağı bilgisizliktir. Biliyorsam, yok bilmiyorsam da danışırım. Açarım, hocam var. Hocam böyle böyle. Olsun, ona danışırım. Bir bilene danışırım bilmiyorsam. Öyle değil mi?
Peki hedefleriniz ne hocam?
Eee, hedeflerim şöyle, kendi alanımda yapmak istediğim birkaç, eee, iş var. Öncelikle doçentliğim daha yeni olmak üzere oldu diyeyim. Tabii ki çalışmalarıma devam etmek istiyorum. Aynı zamanda, eee, Çukurova Üniversitesi Adli Bilimler Anabilim Dalı'nda doktora yaptım. İkinci ana dalım da Adli Bilimler. Adli Bilimler'de de adli balistik çalışıyorum.
Çok önemli.
Hem o da kendi travma hastalarımdan geliyor. Majör travmalar, bu bahsettiğim yüksekten düşmedir, trafik kazasıdır, ağır yaralanan majör travmalarda ve, e, adli bilimlerde tanıştığım ve birlikte yol aldığım hocalarım da <clears throat> harp cerrahisinde.
Yani adli bilimler dediğimiz adli tıp uzmanı anlamında e, söylüyor hocamız, bilginiz olsun.
Evet, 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 evet.
Evet, çok önemli bir e, alandır aslında.
Birlikte, e, yo-, evet, yol aldığım hocalarım.
Çünkü sorumluluğu fazlasıyla olan, yani karşı taraftan yapılan müdahaleden dolayı veyahut da kendisinin intihar mı ettiği veyahut da kaza sonucunu o tetkikleri yapıp da o kararı vermek ile ilgili bilgi sahibi olmak, o başka bir alan.
Hmm. Evet, evet. Evet, onda da eğitim. Doktora süresi dört yıl.
Ben de çok önemli, değerli bir hocamızı ağırlamıştım. Adli Tıp Kurumu'nun başkanını ağırlamıştım, bir profesörümüzü.
Evet.
Ondan ne kadar alanın ne, ne derece e, sıkıntılı olduğunu gördüm.
Çok zor. Çok zor. Çok zor ve geniş bir alan ama ben orada daha çok travma, gör-, kendi alanım travma olduğu için sivil travmayı görüyorum ben. Ee, birlikte çalıştığım hocalarım da, e, harp cerrahisi uzmanları daha çok. Yani majör cerrahi, işte bu trafik kazası gibi ateş silah yarma, harp bölgesinde yer alan majör cerrahi üzerine ilk müdahalede neler yapılabilir? Ee, onun üzerine çalışıyoruz. O konuda yapmak istediğimiz çok büyük işler var, çalışmalar var. Asıl hedefim, e, yoğun bakımda çalışmak ama ikinci ana dalım olan adli bilimlerde travma ve majör cerrahide ilk müdahale üzerine çalışma yapmak.
Yolun açık olsun hocam.
Teşekkür ederim.
İdealist kadınlara, milliyetçi duygular yaşayan hatunlara özellikle çok hoşuma gidiyor.
İnşallah. <laughs> Evet, çok az kaldı ama. Ay keşke o çalışmalarımız biterse ilk güzel haberleri sizinle birlikte vereceğim.
Siz çok teşekkür ederim.
Söz veriyorum.
Zaten benim konuklarım nasıl geliyor biliyor musunuz?
Verilerimiz çok güzel çıkacak.
Mesela konuğum oluyor, iki ay sonra bir daha geliyor. Çünkü dertleşme programı gibi oluyor.
Evet.
Hem bilgi aktarıyoruz hem de her şey çok güzel oluyor.
Evet. İlk kez açıkladım ha bunu da. Travma konusundaki çalışmaları ilk kez söyledim. Eğer veriler güzel çıkarsa geleceğim, sonuçları sizinle birlikte söyleyeceğim burada.
İnşallah hocam.
<laughs>
Efendim e, bugün Doçent Doktor İlknur Aslan'ı çocuk yoğun bakım üniteleriyle ilgili bilgi vermeye çalıştık. Bilgiyi verirken hastane, şehir hastanelerinden bahsettik. Hocamızın idealist ve milliyetçi bir duruşu olmasından dolayı da çok gurur duyduk. Ee, Başhekim e, Beyefendi Süleyman Bey'e de sevgilerimizi ilettik.
Tabii ki Adana İl Sağlık Müdürü de e, kocaman sevgiler sunuyorum kendisine başarılarından dolayı.
Halil Bey.
İçeride e, program öncesi sohbet ettiğimizde Adana'ya katkılarını anlattı hocamız bize. Ve her şey gönlünüzce olsun. Sizin hocam söylemek istediğiniz özel bir şey varsa buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Herkese sıhhatli günler dilerim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz.
Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Siz de öyle.
Görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun. Ve sevgili doktorlarımız, unutmayın ki tüm hastalar size emanet. Onları kendilerinizin e, annesi, babası, çoluğu, çocuğu gibi görürseniz çok memnun oluruz. Çünkü biz sizi çok seviyoruz. Bu hastanelerdeki e, şiddet yanlısı hastalara da kesinlikle karşıyız. Çünkü sizler bizim için çok değerlisiniz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.